Tekrar dene.
Uyumaya gidelim.
Ha?
Aa,
Caillou kendini kötü hissetti. Andrew'a futbolda ne kadar iyi olduğunu göstermek istedi.
Hadi aşkım.
Ama nasıl olduysa
Hayır.
Uyumaya gidelim.
topa vuramadı bile.
Uyuyam.
Artık oynamak istemiyorum.
Saat 1 Miran.
Hadi Caillou, sen bunu yapabilirsin.
Uyuyum. Hayır.
Hayır, yapamam. Benim için çok zor.
Ben gireyim, sen kal.
Tamam.
Sadece bir kez daha. Hayır.
Hadi boz bakalım nasıl yıkıyorsun.
Caillou bir kez daha denemeye razı oldu.
Hadi yık. Kaza yap.
Hadi Caillou, bunu yapabilirsin.
Ha?
Arabayla kaza yap. Bir,
Aa, kaça oldu?
iki, üç. Yık bakalım.
Aa,
Bir, iki, üç.
aa, kaç oldu?
Wow. <laughs> Kaza oldu.
Bir de yapayım mı?
Hayır yeter. Hadi uyumaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi anneciğim.
Harika bir atıştı Caillou.
Hayır.
Gidelim babanın alosuyla oynayalım birazcık. Bak Kayu da uyuyacakmış.
Yaşasın.
Hayır, hayır, hayır.
Topa vurduğu için kendini gerçek bir futbolcu gibi hissetti.
Hadi aşkım.
Hı?
Gece oldu ama uyku saati.
Ah, hayır.
Çocuklar, yeni bir hikaye için hazır mısınız?
Mira ben gidiyorum.
Hadi bakalım Caillou'nun
Hayır,
Hadi bay bay.
bugün ne
hayır.
Benim uykum geldi.
yaptığını görelim.
Ben gitmeyeceğim.
Oo, bu çok ilginç görünüyor.
Hadi bir tane. Hadi kuru anne kurban olsun hadi.
Bugünkü hikayemizin adı Ormanlar Kaşifi.
Hayır, yok.